Merhaba, ben Aslı Taşar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun zamandır video paylaşmıyorum. Hem bazı sağlık sorunlarım oldu hem de bazı yaşamış olduğum sıkıntılar vardı. Çok şükür onları atlattık. O dönemde videolarıma kısa bir ara vermek zorunda kaldım ama tekrar yeni videolarla ve yeni konseptle tekrar karşınızdayım. 0-6 yaş grubu çocuklarda dil edinimi, ikinci ve üçüncü bir dil kazanımını nasıl sağlayabiliriz? İşte İngilizce'de, Rusça'da, Almanca gibi ya da herhangi bir istediğimiz bir dili çocuğumuza bu yaşlarda nasıl edindirebiliriz, kazandırabiliriz? Bununla ilgili videolar paylaşıyorum ve kendi kızımla yaşadığımız serüveni biliyorsunuz sizlerle paylaşıyordum. Bu videolara artık şöyle devam etmek istiyorum. Evet, kızım artık 6 yaşında ve birçok çocuk gibi benim kızım da artık ilkokul 1. sınıfa başladı. Kızım 1. sınıfa başladı ve bu dönemde annelere ve babalara acizane kendi tavsiyem şöyle olsun istedim. Çocuklarda okuma yazma alışkanlığı, işte kitap okuma alışkanlığı gibi bunu daha nasıl hızlandırabiliriz? Bununla ilgili nasıl çocuklar sıkılmadan, onlar bıkmadan, üzülmeden nasıl bir şeyler yapabiliriz? Yani çocuklara evet yazı yazdırmak ya da bir şeyler okutmak ilk etapta biraz zor gibi görünüyor ve aslında zor da. Ama çocukların sevdiği bir şeylerle başlarsanız onların ne istediğini ve neyi sevdiğini anlarsak eğer bunun çok daha kolay bir süreç olacağını düşünüyorum. Ben bu konuda sizlere şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Yine dediğim gibi kızımla yaşadığım deneyimlerden bahsederek biz okuma yazmaya çok önce başlamıştık. Ve kızım zaten şu an okula gitmesine rağmen gayet güzel okuması da yazması da çok düzgün. Ama bunu o kadar hızlı bir şekilde ve o kadar çabuk elde etmiştik ki bunu yapabilmemizin en güzel tarafı önceden o alfabeyi açıkçası bazı kelimelerini öğretmenimizin desteğiyle almış olmamızdı. Biliyorsunuz biz eve hem sınıf öğretmeni hem dil öğretmenlerini oyun şeklinde sizlere de tavsiye etmiştim. Lütfen oyun şeklinde ya son sınıf öğrenci olabilir ya da mezun olmuş ama ataması yapılmamış öğretmenlerimizden olabilir. Bu tarz öğretmen arkadaşlarımızdan destek alarak evimizde bunları oyun şeklinde çocuğumuza kazandırabiliriz. Hem motor gelişimi de kazanmış olur böylelikle. Kızıma yazma konusunda şöyle bir sıkıntı yaşamıştık. İki sıra bir şey yazdırmak istediğimde yoruldum, sıkıldım, istemiyorum, ne zaman bitecek? Tabii ki bu ilk işte Yazma, alfabeyi öğrenme aşamasını bitirdikten sonra atıyorum 2 sıra bir cümle yazacak. Yazdırmakta o kadar zorlanıyordum ki yani cümleyi söylüyorum. Artık cümleyi bırakın tek tek kelimeye geçmeye başladık. Kelimeyi bırakın artık harf harf söylemeye başlamıştım yazsın diye. Baktım çok sıkılıyor ve hiç istemiyor. O zaman şöyle bir yöntem uyguladık. Önce dedim ki peki bu şekilde bu yazmaları bırakalım. Sen kendin dün ne yaptın? Nasıl bir gün geçirdin? Neler yaşadın? Bunlarla ilgili kısa kısa şeyler yazmak istersen çok sevinirim. Hem ben işimi yapayım, sen de yaz yazıyı, sonra gel beraber okuyalım. Bu onun öncelikle hoşuna gitti. Çünkü yazı yazdırdıktan sonra işte dün sabah kalktım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bütün gün içindeki ufak tefek aktivitelerini yazdıktan sonra bunu eline küçük bir mikrofon vererek şey demeye başladım. İşte okuldasın ya da bir topluluktasın. Çıkıp o insanlara bu yazdıklarını okumak ister misin? Hadi beraber bunu yapalım. O insanlara onu yazdıklarını okutmayı denedim. Bu onun çok hoşuna gitti. Sanki karşısında bir topluluk var da o topluluğa o yazdığı yazıyı okuyormuş gibi. Hem böylelikle yazmayı hem de yazdığını okuyarak bir şeyler okumayı teşvik etmeye çalışmıştım. Bunda çok başarılı olduk ama hayatımız böyle çok da aksiyonlu geçen bir aile değiliz. Yani sürekli aktiviteler yapan, işte sabah kalktım, şunu yaptım, bunu yaptım, öğretmenim geldi. Çok sığ olmaya başladı ve sıkıldığını söyledi. Dedi ki artık hep aynı şeyleri yazıyorum. Bunu yazmak istemiyorum. Alternatif bir şey düşünmem gerekiyordu. Alternatif olarak da ben ona Yonca diye bir hikaye yazdım. İşte yoncalar 3 yapraklıdır, 4 yapraklıdır, şöyledir, böyledir falan gibisinden küçük bir hikaye oluşturdum. Bu onun çok hoşuna gitti ve böylelikle her gün ona bir konu başlığı soruyorum. Mesela bugün ne hakkında yazı yazmak istersin? Eğer o gün kuştan bahsetmek istiyorsa kuşlarla ilgili yazıyor. İşte askerlerle ilgili yazıyor, öğretmenlerle ilgili yazıyor, polisle ilgili yazıyor. Domates anlatmak istiyorum dedi hatta bir keresinde. Domateslerle ilgili bir hikaye yazdı. Evet, yazma konusunu aşmıştık çünkü mükemmel bir defter bitirdik ve yani iki satır yazmak istemeyen çocuğun sayfalar dolusu yazı yazdığını gördüm. Tamam, yazma işini çok şükür başardığıma inanıyorum. Artık bunda her gün bir de düzenli, disiplinli bir şekilde bunu yaptırıyorum. Ama okuma için ne yapabilirim?
Bunu bir türlü bulamamıştım. Çünkü dürüst olmak gerekirse ben de aman aman her gün elinde kitap düşürmeyen, çok mükemmel kitap okuyan bir anne maalesef ki değilim. Bunu çocuğa nasıl anlatabilirim? İşte ben elime kitap alıyorum, beraber okumaya çalışıyoruz falan ama yok yani olmadı. Ne denediysem yok. Her seferinde şey istiyor işte. Okursam ne yapacaksın? Yani ödül. Dedim ki bu bir, ya böyle ödül vermeye çalışırsam bunun devamı güzel gelmeyecek. Yani bu sadece benim için yapılan bir şey. Onun sevdiği, seveceği bir şey bulmamız gerekiyordu. Bir gün bir doktora gittiğimizde doktorun ofisinde Tuş Beyinli diye Yusuf Asal'ın bir kitabını gördük. Aslında 9-10 yaşa hitap eden bir kitapmış. Orada o Tuş Beyinli kitabı gördüm ve onunla meşgul olurken kitabı çok beğendiğini, eğer doktor izin verirse onu okumak istediğini söyledi. Rica ettik doktor hanımdan da. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Okuyup geri getireceğiz dediğimizde kitabı bize ödünç verdi. Ve böyle bir şey olamaz. Gerçekten mucize gibi bir şey oldu. Çocuk elinden düşürmüyor. Tatile gidiyoruz, arabadan indiremiyoruz. Bölümü bitiremedim. Bir yere gezmeye gidiyoruz. Bir saniye, hadi kızım, bir saniye daha bölüm bitmedi. Bir saniye şu konu bitmedi. Çok ciddi söylüyorum. Yaklaşık 240 sayfa falandı yanlış hatırlamıyorsam kitap. Ve bu kitabı ilk 6 günde bitirdi. İkinci kitabı tekrar o kitabı götürdük verdik. Sağ olsun doktor hanım bize elindeki diğer kitabı yine Tuş Beyinli işte diğer serisini verdi. Onu da aldık geldik. Onu 3 günde bitirdi. Tekrar iade ettik. Şimdi biz alıştık ya doktor hanımın oradan gidip gidip şey istemeye, kitap istemeye. Tekrar gittiğimizde dedi ki maalesef bu kitap 6 seri ama benim elimde 2 serisi var. Yani diğerleri bende yok. O kadar ilgisini çekiyor ve hoşuna gitmişti ki kitap. Tabii ki internetten sipariş verdim. 6'sını birden aldım ve şu an bizim 6 tane kitaptan 2 tane kitabımız kaldı. Şunu çok açık ve net söyleyeyim. Eğer çocukların ilgisini çeken, çocuğu içine çeken bir kitap bulabilirsek ki bu Tuş Beyinli'yi bütün herkese tavsiye ediyorum. Yusuf Asal yazar. Instagram'da da var sayfası. Onun bu arada benim hiçbir reklamla ya da herhangi bir sponsorlukla hiçbir şekilde bir alakam yok. Yani bunu bir reklam amaçlı falan kesinlikle kesinlikle yapmıyorum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Bu kitabı tavsiye ediyorum. Tuş Beyinli de olabilir ya da Yusuf Asal'ın yine her yaş grubuna özel yazmış olduğu birçok böyle komik, eğlenceli, çocuğu içine çeken, okumayı sevdiren mükemmel başka setleri ve başka kitapları da var. Bunları da size tavsiye ediyorum. Allah izin verirse elimizde iki tane 5-6 numara kaldı. Eğer onları da önümüzdeki haftalarda bitirirsek tekrar bu kitabın başka bir serisini alıp kızımla böyle bu serüvene devam etmek istiyorum. Okuması inanın o kadar düzeldi ki şunu biraz sıkılarak da söyleyeyim. Bazı yerlerde birçok kez beni uyardığını gördüm. Yani ister istemez okurken kelimeyi yuvarladığımız oluyor ya da işte bende biraz disleksi gibi var. B'leri D'lerle yer değiştirtiyorum. Bunlar da inanılmaz dikkatli ve çok çok severek okuyor. Her gün bir bölümünü okutmayı deniyorum. Yani başladığı zaman şunu yapmadım, o da bunu alışkanlık edindi. Size de tavsiyemdir. Yani 2 sayfa oku kenara koy yerine bölümü bitirmesini tavsiye eder ya da yanında oturur o eğlenceyle bölümü bitirte bitirte ilk kitapta böyle devam ederseniz bölüm bölüm, çünkü için işte 6 bölüm 10 bölüm gibi şeyleri var, içerikleri var. Bölüm bölüm okumasını sağlarsanız hem o bölümü bitirmiş anlamış oluyor hem de daha uzun soluklu kitap okumuş oluyor. Yazı yazma konusunda da dediğim gibi onun hayallerini, tatil hayali ise tatille ilgili yazı yazmasını, herhangi bir konu başlığı bularak bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir, kuş olur, anne olur, baba olur. Bununla ilgili küçük küçük hikayeler yazmasını, o yazdıktan sonra da eline bir ne bileyim şey de verebilirsiniz, işte tarak da verebilirsiniz ya da küçük bir mikrofon da verebilirsiniz. Karşısına geçip siz seyirci gibi o yazdıklarını size bir toplumun karşısında okuyormuş gibi yaparsanız en azından yazmayı pekiştirirsiniz ve onu lütfen pür dikkat dinleyin. Noktalama işaretlerine kadar gerçekten dikkat ediyor artık ve dediğim gibi kızı ve ilkokula yeni başladı ama çok şükür bunları gayet güzel yapabiliyor. İnşallah bir gün sizlere bu yazdıkları ile ilgili bir iki tane örnek de göstermek istiyorum. Okuma konusunda da dediğim gibi beni çok etkiledi. Yani Evet, hepimiz kitap okuyoruz ama işte 3-5 sayfa okuyoruz ya da belli bir yere kadar okuyoruz. Sonra bizi çok içine çeken kitap bulamıyorsak eğer biz de çok devam etmek istemiyoruz. Ama hem çocuğun okumasını hızlandırmak, hem okuma alışkanlığı kazandırmak, hem severek okuması için bu Tuş Beyinli kitabı, Yusuf Asal'ın kitabını sizlere tavsiye ediyorum. Bir dahaki videoda başka konularla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın.